Bayraktar T B iki T A I SİHA, turbo motor ve gelişmiş yapay zeka sistemleri ile güncellenerek muharebe sahasında yeni bir dönemi başlattı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen yeni nesil SİHA, irtifa, yüksek hız ve otonom uçuş kabiliyetiyle test uçuşlarını Keşan'da başarıyla tamamladı. Yeni versiyon turbo motor teknolojisi sayesinde otuz bin fitin üzerine otuz dakikadan kısa sürede çıkabiliyor. Yapılan testlerde otuz bin üç yüz on sekiz fite ulaşarak kendi irtifa rekorunu kıran aracın, mevcut SİHA'lara göre daha hızlı tırmanma ve uzun süre yüksek irtifada kalma yeteneğine sahip olduğu belirtildi. yüz altmış knot hız kapasitesine sahip yeni nesil SİHA, artırılmış kalkış ağırlığı ve faydalı yük kapasitesiyle muharebe sahasında daha etkin görev yapabilecek. Yapay zeka destekli sistemleriyle gelen Bayraktar T B iki T A I, yeni nesil üç adet yapay zeka bilgisayarı sayesinde görsel navigasyon, arazi tanıma ve hedef analiz yeteneklerini ileri seviyeye taşıyor. Elektronik harp ortamlarında arazi referanslı görsel seyrüsefer yapabilme kabiliyetine sahip olan sistem otomatik iniş kalkış, dinamik rota planlaması ve hedef tespiti gibi özelliklerle muharebe sahasında güvenli ve etkili operasyonlar gerçekleştiriyor. Muharebe sahasında kritik bir kuvvet çarpanı olarak görülen yeni nesil SİHA, gelişmiş yapay zeka desteği sayesinde acil durum senaryolarında otomatik olarak güvenli bir şekilde üsse dönebiliyor. Bu yetenek, operasyonel güvenliği ve dayanıklılığı en üst seviyeye çıkarıyor. iki bin on dörtten bu yana aktif olarak kullanılan Bayraktar T B iki SİHA'lar, Aralık iki bin yirmi dört itibariyle bir milyon saatlik uçuş süresini geride bırakmış oldu. üç Ana Kuvvet Komutanlığı'nın yanı sıra Milli İstihbarat Teşkilatı, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Orman Genel Müdürlüğü gibi birimler tarafından farklı görevlerde kullanılmaya devam ediyor. Havacılık tarihinde önemli rekorlara imza atan Bayraktar T B iki, yirmi yedi bin otuz fit ile kendi sınıfında Türkiye irtifa rekorunu kırdı. iki bin on dokuz yılında Kuveyt'teki demo uçuşundaysa yirmi yedi saat üç dakika boyunca kesintisiz uçarak yeni bir rekora ulaştı. iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilen test uçuşlarında ise otonom fıçı tonosu manevrasını başarıyla tamamlayan dünya üzerindeki ilk ve tek SİHA oldu. Bayraktar T B iki SİHA'lar, ulusal ve uluslararası çatışma alanlarında etkin olarak kullanılıyor. Libya, Ukrayna, Mali ve Burkina Faso'daki operasyonların yanı sıra, Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında da kritik bir rol oynadı.
NATO ve A B ülkelerinin envanterine giren Bayraktar T B iki, rekabetçi ihale süreçlerinde rakiplerini geride bırakmayı başararak on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte Hırvatistan ile anlaşma imzalayarak NATO üyesi altı ülkenin ve A B üyesi dört ülkenin envanterinde yer almaya başladı. Askeri kullanımın yanı sıra, deprem ve sel gibi doğal afetler, arama kurtarma operasyonları, düzensiz göç takibi ve orman yangınlarıyla mücadelede de aktif rol oynuyor. iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört yılları arasında dört bin doksan bir orman yangınını ilk anda tespit ederek büyük felaketlerin önlenmesine katkı sağladı. Baykar, bütün projelerini kendi öz kaynaklarıyla gerçekleştirirken ihracatta da büyük bir başarıya ulaştı. iki bin yirmi üç yılında bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracat hacmiyle sektör liderleri arasında yer alan şirket, iki bin yirmi dört yılında gelirlerinin yüzde doksanını ihracattan elde etti.